Hocam, bildiğim kadarıyla burun ameliyatları açık ve kapalı olmak üzere farklı şekillerde yapılabiliyor. Siz hangi tür ameliyatları yapmayı tercih ediyorsunuz?
Aslında açık ameliyat ya da kapalı ameliyat yapılması belli bir şeyden sonra çok fazla önemli değil. Kapalı ameliyat şu demek: burnumuzun sadece içerisinde dışarıdan gözükmeyen kesiler yapılıyorsa bu kabaca kapalı ameliyat demek. Burnumuzun şu ortasındaki sütunda gözüken bir çizgi varsa, kalan kesiler içeride yapılıyorsa bu açık ameliyat demek. Açıkçası ikisinin de arasında çok fazla yaptıran kişi için bir fark yok. Çünkü açık ameliyat yaptıran kişilerde bile bu burun kolonundaki çizgiler gayet güzel iyileşiyor. 6 ay sonra neredeyse görünmez hale geliyorlar. Bir de artık kapalı ameliyat, açık ameliyat sınıflandırması da çok kalmadı. Son yıllarda bu işin felsefesi de ciddi şekilde değişti. Bizim koruyucu rinoplasti dediğimiz koruyucu burun ameliyatları daha popüler hale geldi. Yani burada amaç dokuları en az travmatize etmek, hava yolunu en az hasarla iyileştirecek şekilde ameliyatlar yapmak olduğu için bunların kombinasyonu, yani hem kapalı ameliyata benzeyen hem açık ameliyata benzeyen koruyucu ameliyatlar gündeme geldi. O yüzden ameliyat öncesi hastalarımızla konuyu enine boyuna tartışıyoruz. Eğer mümkünse kapalı ameliyat ilkeleriyle, yani dışarıdan gözüken çizgi olmayan ameliyatı yapıyoruz. Ama içeride gerçekten çok büyük solunum sıkıntıları varsa, hava yolunda ciddi tıkanıklıklar varsa bazen açık ameliyatları yapmak da kaçınılmaz olabiliyor.
İyileşme süreciyle ilgili bir farklılık var mı?
Aşağı yukarı iyileşme evreleri aynı ama açık ameliyatlarda bazen ameliyat sonrası dönem ödemi biraz daha uzun sürebiliyor.